Buca Basın Birliği takipçileri. Ben Özkan Bozkurt. Bugün sizlerle bambaşka bir formatta beraberiz. Yanımda bir dönem Buca Belediye Meclis Üyeliği yapmış ve Buca'ya birçok hizmette bulunmuş Cevat Kızılaateş ile birlikteyiz. Merhaba Cevat Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Cevat Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cevat Kızılaateş, 40 yıldır Buca'da oturuyorum. 2009-2004 yılları arasında Buca Belediye Meclis yaptım. Şu anda kendi işlerimi yapıyorum. Bu kadar.
Cevat Bey, seçimden 8 ay geçti. Buca Belediye Başkanımız Mimar Görkem Duman'la birlikte Buca'da neler değişti efendim?
Şimdi Görkem Başkanımız da sanıyorum 7-8 aylık bizim belediye başkanımız. Genç, dinamik, sempatik, inançlı, kararlı başkan şu anda gördüğüm kadarıyla böyle gidiyor. Şu anda halkından da iç içe. Yeni bir ekipten geldi. Belediye meseleleri yeni. Yeni bir belediye içinde yeni bir ekip oluşturdu. Ama inanıyorum böyle giderse Görkem Başkan başarılı olacaktır. Buca'nda Görkem Başkan'dan çok büyük beklentileri vardır.
Peki Cevat Bey, şu an ülke gündeminde iki tane önemli konu var. Bir, artan enflasyon. İki ise öğrencilerimizin okumak istedikleri kreşler ve bunların kapatılması gündemde şu an. CHP'li belediyelerde diyorlar ki kreşleri kapatın.
Ya biliyorsunuz ülkemiz zor durumda, zor günlerde geçiyoruz. Yani bu ülkenin ciddi bir ezilen kesim var. Bu ezilen kesim işte işçilerimiz var, emeklerimiz var, gençlerimiz var. Koşullar çok zor. Tabii sosyal yardımlaşma çok önemli. Hele belediyelerin bu işe öncülük etmesi çok önemli. Sanıyorum kent lokantası önce İstanbul'da açıldı. Sonra ilk de İzmir'de Buca Belediyesi açtı. Ve de çok da başarılı oldular. Sanıyorum bir tane daha açtılar Gediz'e, öyle duydum. Hatta yemeklerin çok ucuz olduğunu duydum ben. Bizzat ucuz olduğu için kendim de gittim. Dedim ki bir bakayım yemeklerin tadına. Yemekler hem kaliteli hem hijyen, güler yüzlü personelleri var. Güzel bir hizmet. Sanıyorum bunların sayısı da çoğalır ve başarılar da diliyorum.
Peki Cevat Bey, bir diğer konumuz ise şu an ülke iktidarının CHP'li belediyelere dayatmak istediği kreşlerin kapatılması olayı var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi kreşler konusunda tabii Türkiye'nin gündeminde şu anda sanıyorum ilk kreş Buca'da Ercan Tatlı döneminde açıldı. Orası bizim yuvamız. Çocuklarımızın yuvası. Buralar kreşlerde birinci amacımız çocuklarımızın sosyalleşmesi. İkinci amacımız annelerin nefes alması. Ve bugün Türkiye'nin koşullarında yine annelerin işe ihtiyacı var, babaların çok ihtiyacı var. Onun için bu kreşler, bu kurumlar bizim için çok önemlidir.
Bu yanlış bir karardır. Bence bu karardan dönsünler. Bence kreşlerin sayısı artırsın. Çocuklarımız mutlu olsun. Annelerimiz mutlu olsun. Çünkü düşünebiliyor musun? Bir anne tiyatroya gidemiyor. Sinemaya gidemiyor. Ama kreşlerimiz annelere gerçekten bir nefes aldırıyor. Kreşler çok önemlidir. Şiddetle buna karşıyız. Karşıda dururuz. Umarım hükümet de bu konudan vazgeçer.
Peki Cevat Bey, bu bağlamda Mimar Görkem Duman Beyefendi'nin Buca'da sosyal belediyeciliği yaşatmış olduğu bu eylemde halkçı başkan diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebiliriz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Görkem Başkan halkın içinde olan başkan. Halka dokunan başkan, halkı dinleyen başkan ve de disiplin başkan. Onu gördük. Halk tarafından seviliyor. Umarım da böyle gider. Böyle halkın da böyle beklentisi var. Kendisine şu anda başarılar dilerim.
Biz size teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda sizlerle olmaktan mutluluk duyacağız. İyi günler Buca Basın takipçileri.